Herkese merhaba. Dördüncü bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde Elliott analizinde en sık karşılaşacağımız düzeltme türü olan zigzag düzeltmeyi inceleyeceğiz. Hemen Elliott paternleriyle ilgili genel bir hatırlatma yapalım. Nelerdi bunlar, tekrar edelim. Motive waves yani dürtüsel dalgalar ve corrective waves yani düzeltici dalgalar olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Motive waves dürtüsel dalgalar da kendi içinde ikiye ayrılıyor. İtki dalgaları ve diagonaller. Düzeltici dalgalar da kendi içinde üçe ayrılıyor. Zigzag düzeltmeler bu bölümde inceleyeceğiz. Flat yani yassı düzeltmeler ve üçgen düzeltmeler. Bu bölümde ben zigzag düzeltmeyi anlatacağım ama zigzag kalıbı dışında da birazcık bu flat yassı düzeltmelerde ufak bir giriş yapmak istiyorum. Şimdi ikisinin de etiket harfleri aynı. İkisi de üç dalga. Biçimleri de benziyor. Bunları nasıl ayırt edebiliriz? Bu ikisinin en temel farkları nelerdir? Bu konuya da ufaktan bir giriş yapacağız. Şimdi öncelikle zigzag düzeltmeyi bir tanıyalım. İç yapısıyla başlayalım. Daha sonra nerelerde görülebilir? Onun örneklerini verdiğim zaman konunun daha iyi oturacağını düşünüyorum. Zigzag üç dalgadan oluşan bir düzeltme yapısı. A, B ve C. Dalgaların iç yapısı şu şekilde. A dalgası beş dalga halinde. B dalgası üç dalga halinde. C dalgası tekrar A dalgası gibi beş dalga halinde şekilleniyor. Bu en temel özelliği önce bir belirtelim. Yani zigzagın iç yapısı beş, üç, beş. Buraya yazdığım gibi bu bilgiyi kullanacağız. Şimdi bu bir, bir yerde bir dursun. Peki zigzag nerelerde görülebilir? Bir önceki videodan biliyoruz artık itki dalgalarının ne olduğunu. Şimdi basit bir itki dalgası serisi çizdim buraya. E, bu yapıda zigzag düzeltme nerelerde görülebilir? Zigzag düzeltme ikinci dalgada görülebilir. Dördüncü dalgada da görülebilir. Ve itki bittikten sonra, toplam beş dalga bittikten sonra bütün itkinin bir düzeltmesi olarak beşinci dalgadan sonra da görülebilir. Şimdi bunun dışında bu düzeltme çeşidi üçgenlerde, diagonallerde ve karmaşık düzeltmelerde de karşımıza çıkacak. Yani birçok yerde gördüğümüz bir çeşit. Elliott'ta en çok görülen düzeltme yapısı bu. O yüzden bu videoda çok fazla örnek verip konuyu bulandırmak da istemiyorum. Zaten sonraki videolarda çokça zigzag düzeltme örneği göreceğiz. Ben bu videoda sadece bu önemli temel şeyleri göstermek istiyorum. Dediğim gibi iç yapısını öğrendik. beş, üç, beş. İtki dalgalarında nerelerde görülebildiğini kabaca öğrendik. Şimdi bir de dalgaların birbirleriyle olan bağlantılarını ve ideal uzunluklarını da inceleyelim.
Şimdi B dalgasının uzunluğuna girmeden önce de ben daha önceden de dediğim gibi altıncı bölümün konusu olan flatler, yassı düzeltmelere kabaca bir giriş yapmak istiyorum. Çünkü karışabilir ikisi. Diyeceksiniz ki e, bu da A B C, bu da A B C, ne fark var arada? İşte bu Elliott'ta aslında önemli bir fark. Şimdi en temel farklardan bahsedelim. Zigzag'ın iç yapısı nasıldı? A dalgası beş dalga, B dalgası üç dalga, C dalgası da beş dalga şeklinde. Peki yassı düzeltmelerde bu dalgaların iç yapısı nasıl? A dalgası üç dalga, B dalgası da üç dalga, C dalgası da beş dalga şeklinde. Yani burada en önemli fark iç yapıları olarak ikisinin A dalgası farklı yapıda. Zigzag'da beş, Yassı'da üç. Bir diğer önemli şey de, bakın zaten kabaca böyle çizdim. Şu iç yapıları, şunları bir silelim. Sadece farklı olan kalsın. Çok karışmasın. Hı. Yassılarda bakın B dalgası daha uzun. Ama zigzag'da, yani bunu üstünkörü çizdim böyle. Daha kısa. Yani aradaki en büyük iki fark bu. İç yapıları ve B'nin uzunluğu. Çünkü zigzag düzeltmelerde bu B dalgası belirli bir seviyeye kadar çıkabilir. Ama belirli bir seviyeyi geçerse artık buna zigzag diyemiyoruz. Öncelikle bu boy farkından bir bahsedeyim. Daha sonra bununla ilgili detaylı bir örnek vereceğim. Dönelim B dalgası uzunluğuna. Zigzag düzeltmelerde en sık görülen B dalgası hedefleri nelerdir? Şimdi bunun için A dalgasının başladığı yerden A dalgasının bitişine bir fib çekiyoruz bu şekilde. Şimdi hepinizin aslında tahmin ettiği gibi en sık görülen hedef bu sıfır nokta altı yüz on sekiz hedef, en önemli hedef. Diğer bir önemli hedef de sıfır üç yüz seksen iki. Ben genelde kripto piyasası birazcık daha hareketli, sert ve volatil olduğu için ideal zigzag hedefini şu bölgeye alıyorum hep. sıfır beş ile altı yüz on sekiz arası. Bunu belki fark edeniniz olmuştur. Bir önceki videoda da e, itki dalgalarında anlattığım ikinci dalganın ideal çekildiği yerlerle aynısı. Yani şu birinci dalga, ikinci dalga üç olarak etiketlersek Hatırlarsanız ideal hedef aynı. Ama itki dalgalarında ikinci dalganın ta buralara kadar gelmeye izni vardı biliyorsunuz. Fakat e, zigzag düzeltmede böyle bir durum oluşamıyor. Peki zigzag'daki B dalgası maksimum nereye kadar gelebilir, çekilebilir? Yani A dalgasının yüzde kaçını alabilir? İşte bu aslında tam olarak bütün Elliotisyenlerin ortak, net, spesifik bir görüşünün olmadığı bir şey açıkçası. Ben şimdi şu şekilde anlatmaya çalışayım. Bazı üstadlar der ki zigzag'daki B dalgası A'nın sıfır nokta altı yüz on sekizini geçemez. Yani A'nın yüzde altmış ikiden fazlasını geri alamaz. Şuraya çıkamaz. Bazıları da, ki bu bence en güzel açıklama, der ki eğer B dalgası sıfır nokta altı yüz on sekizi geçmeye başlarsa uzayıp, biz de bu yapının zigzag olduğundan şüphe duymaya başlayabiliriz artık. Bence en güzel açıklama bu. Bazı üstadlar da zigzag sıfır nokta altı yüz on sekizi geçebilir. Hatta yüzde yetmiş beş ya da bir sonraki önemli fib sıfır nokta yetmiş sekize şuralara kadar gelebilir der. Aslında bütün bu bilgilerin özetinden şöyle bir şey çıkıyor. Şuradaki alan da şurası birazcık belirsiz bir alan. Şöyle yazalım. Net değil. Biraz belirsiz bir alan. Yani bana sorarsanız ben kripto grafiklerinde e, sıfır nokta altı yüz on sekizi geçen zigzag B dalgaları gördüm. Açıkçası şöyle yuvarlıyorum biraz. Bir üstteki önemli F I B e, seviyesine kadar kesinlikle gelmemeli şuraya. Zaten buralara çok fazla uğramıyor. Yani çok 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 nadir gözüküyor. E, ve genelde fitil olarak kalıyor burada zaten. Yani diye hemen fitili atıyor ve C dalgasını başlatıyor. Ama dediğim gibi bazı Elliott'çılarda bu buraya geçtiği zaman burası hemen kestirip atar. Yani bu zigzag olamazlar. Şimdi bir örnek vermek istiyorum. Burada önemli bir durum oluşmuştu. Ee, hani demiştik ya zigzag yassıdan nasıl ayırt edebiliriz diye. Eylül'ün başında belki hatırlayanınız vardır. Ethereum'un e, klasik bir zigzag düzeltmesi gibi bitmiş. Burada beş. dört saatlikte bak bakıyoruz buna. Ve buradan hatırlarsın sert bir düzeltme gelmişti. yedi Eylül sanırım. İşte bu aslında A'nın üçüncü dalgası. Aslında bu üçün üçü. Şurası. O yüzden bu kadar sert. Yani bir elimizde beş dalga halinde gelen bir e, A dalgası var. Ve sonunda ne bekliyoruz? Bir B dalgası. üç dalga halinde gelen bir B dalgası.
Ve sonra C dalgası gelecek. Şimdi burada önemli olan çok güzel bir örnek oluştu. O yüzden bunu söylemek istiyorum. Bunu anlatmak istiyorum. Hani zigzaglarda beş, üç, beş ya. Bu üç de tabii yani üç dalga da içinde zigzag da yapabilir. Yani beş, üç, beş şeklinde. üç, üç, beş şeklinde flat de yapabilir. İkisi de üç dalga. Yani bu B dalgası e, zigzag da olabilir. Flat de olabilir. Yassı da olabilir. Flat yassı aynı şey. Şimdi ben ne demişim buna? Bunu itkisel almışım. bir, iki, üç demişim. E, küçük bir dört geri çekilmesi yapıp beş ile A'yı bitirecek. Yani B'nin A'sını bitirecek. Daha sonra üç dalga halinde B'ye gelecek. Yani kabaca üç bin üç yüz, belki üç bin iki yüz elli. Yani buralara gelecek ve C'yi başlatacak. Peki ne olmuş? Şimdi iki saatlik bu. Kafa karıştırmasın. Şurası gene aynı yer. Benim bir, iki, üç diye aldığım yer aslında A, B, C'ymiş. Burada A dalgasında şu mumda bunun zigzag yapmayacağını anlıyoruz. Çünkü bir, iki, üç, dört bu bunun alanına giremez. Birin tepesinin altına inmiş. Ha burada anladım ki şey bitmiş. Aslında A dalgası C ile bitmiş. Yani üç dalga yapmış. Ya bu ne demek oluyor? Diyor ki bak ben B'yi senin hani üç bin üç yüze koymuştum ya ben üç bin iki yüz elli, üç bin üç yüz. Çünkü zigzag'da B belirli bir yere kadar gelebiliyordu ya. Bu burada demiş ki bak ben üç dalga yaptım. Yassı yapacağım. Zigzag yap, yok sana. Zigzag yapmayacağım. O yüzden B'yi uzatabilirim. Çünkü e, bunu altıncı bölümde anlatacağım. Flatlerde, yassılarda B A'nın başladığı yeri de geçebiliyor. Buralara da gelebiliyor. üç bine de gelebilirdi yani. Bu flat olduğu için. Diyor ki ben B'yi gene sayabilirsin içini. üç dalga yapacağım B'yi. Fakat öyle üç bin üç yüz, üç bin iki yüz elli de kesmeyeceğim. Daha uzatabilirim. Daha sonra C dalgamı da yapacağım. Yani üç dalga ya. Yani B'nin içindeyiz ya. Peki. Bu güzel bir örnek. Yani tekrar bakalım. Bakın işaretlediğim aslında böyleymiş. A, B, C'ymiş bu. Burada bitmiş. Şu üç de şurada. A bitmiş. Sonra üç dalga halinde B gelmiş ama B uz- uz- uzayacak buraya kadar.
Yassı çünkü. Sonra yine C bekliyoruz. Peki bakalım devamında ne olmuş? üç dalga A, üç dalga B. Ha, diyeceksiniz ki bu ne biçim üç dalga? Bunu aslında iki türlü etiketlemenin yolu var. Yani A, B, C de olabilir. Şu şekilde A burada bitti. Ya da A'yı burada bitirip yine B, C, şurası bir long short patlatma operasyonu olduğu için burayı ekarte ede, yani patern içinde ekarte edebileceğimiz bir durum olabilir. Bu, bu biraz ayrı bir konu. Çok kafa karıştırmasın diye girmek istemiyorum. Yani iki farklı şekilde etiketlenebilir ama yani doğrusu aslında olması gereken, buraya baktığımızda ben A'yı buraya koymuşum. A burada. Bu B, bu C. Bu daha aslında doğru bir etiketleme. Ee, ama ben hani kripto piyasasında böyle hep alışkanlık, hani şu mumları ben şuradaki mesela fitil gibi, yani bu, bu konuya girmek istemiyorum. Kendime has bir teknik geliştirdim bunlar için. Bunu belki daha sonra anlatırım. Şimdi e, ne dedik? beş dalga A, üç dalga B. üç dalga işte bu şu, şu önemli bir şeydi o, hani yassıyla zigzag'ın arasındaki farkı anlamak için. Daha sonra da bir C dalgası bekliyorum aşağı. Bundan ne olacak? beş dalga olacak bu. Bakalım peki nasıl şekillenmiş. Evet, gelmesi gereken e, yere gelmiş ve birinci dalga diagonal. Bunu daha sonra anlatacağım. iki, üç şeklinde etiketlemişim. Sonra dört ve beş de olacak tabi. Sonra aynen bir gelmiş. iki, üç başlıyor. üçü buraya etiketlemişim. İdeal ölçülerle şu aralık demişim. Tabi bu dalga boyları e, saya saya gidilmeli. Değişecektir. Yani ben mesela burada iki bin sekiz yüz koymuşum ama bu illa böyle buraya iki bin sekiz yüze gelecek. Orada C'yi bitirecek. Böyle bir şey üç binde de bitebilir. iki bin dört yüze, iki bin üç yüze de gidiyor. Yani iç dalgalar sayılarak gidilmesi lazım. Birazdan C dalgasının uzunluklarından da bahsedeceğim. Ama en sağlıklı yolu iç fraktalları saymaktır her zaman. Aynen bakın bu şekilde. Mesela üçü ben nereye koymuştum? üç bin üç bin yüz elli arasına. Ama daha var diyor yani üç için. beşin de içini bir iki şeklinde etiketlemişim. üçe başlamış. Yani iki bin yedi yüzde bitecek gibi demişim. Bakalım sonra ne olmuş? Nerede bitmiş? iki bin altı yüz kırk sekiz gibi bitmiş. bin altı yüz elli gibi. C dalgası bitmiş burada. İçini saya saya gelmişiz. Sonra ne yapmış? Yeni bir itkiye başlamış. Yoluna devam etmiş. O ayrı bir konu. Yani biz şuraya baktık.
Şu zigzag'ı inceledik. Şuradaki düzeltmeyi. O zigzag'ın flat'e çevirdiği yer şurası. Şuraya ağırlık verdik. Yani önemli bir örnek burası. Zigzag ve flat'lerin farkının iyi anlaşılması açısından güzel bir örnek oldu bu. Şimdi bir de gelelim C dalgasının uzunluğuna. Şimdi C dalgasını nasıl ölçüyoruz? B'yi öğrendik. C dalgasını da gene A'ya kıyasla ölçeceğiz. B'yi A'ya göre ölçmüştük ya. Nasıl peki? A'dan başladığı yere Fibonacci çiziyoruz. Şu yani sıfır, bir olacak. Şu uzunluk A'nın uzunluğunu aldık yani. Sonra bunu B'ye getirdiğimizde en önemli hedef hı, aynen burası. Şurası. A'nın C'ye eşit olduğu yer. bir. Genelde Elliott'çılar A eşittir C yazar. Yani bu, bu demek işte. Bu zigzag düzeltme genelde şurada biter. bir ile genelde ama sıfır üç yüz seksen iki arasında şurada biter. Geneli budur. En çok gözüken yer A eşittir C. Bir diğer önemli hedef de bir nokta altı yüz on sekiz hedefi. Devam ediyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki o da önemli, bu da önemli. İşte dedim ya hani içini sayacağız. C dalgasının uzunluğunu en iyi içini sayarak kestirebiliriz. Ama hani ben hani genel böyle makro baktığımızda önemli hedefleri söylüyorum. bir ile bir nokta üç yüz seksen iki arası. Dediğim gibi bir altı yüz on sekiz. Çok nadir gözüken, nadir. Yani kısa kalmış, güdük kalmış bir C şöyle sıfır altı yüz on sekizde. Şurası. Bir de bu en nadir, hatta bazı kaynaklarda yazıp çizilmez bile. iki nokta altı yüz on sekiz. Buraya kadar da gelebilir C. Çok pis bir C tabi. C'nin ne kadar geniş bir alanı var. O yüzden içini saymak çok önemli. Ama dediğim gibi en önemli hedef A eşittir C. Burasıydı. Bu da bir üç yüz seksen iki. Şuralar. Burada çok bittiğini göreceksiniz C'nin. Bu bölümü burada bitirelim. Çünkü daha zigzagları çok göreceğiz. Üçgen düzeltmelerin içinde, diagonallerde, karmaşık düzeltmelerde birçok örnekleriyle karşılaşacağız ilerleyen bölümlerde. Peki bu bölümde ne öğrendik? Zigzag iç yapısı, nerelerde görülebildiği, yassı ile olan en temel farkları, ideal B dalgası uzunlukları ve ideal C dalgası uzunlukları. Bir sonraki video bu videoda öğrendiğimiz zigzag düzeltmeleri ve bir önceki videoda da öğrendiğimiz itki dalgalarını daha iyi pekiştirmek adına Bitcoin grafiğine makro bir bakış olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.